Parasını hak etmeyen ürünler. Parasını hak etmeyen ürünlerde ilk önce Chanel'in bu allığıyla başlamak istiyorum. Bu hemen ya bir hafta içerisinde falan böyle kurudu. Asla o lüks hissiyatını alamıyorsunuz. Bu Chanel'i alacağınıza Rare Beauty alın daha iyi. Nars'ın bu inanılmaz popüler, aşırı çok satan Radiant Concealer'ı. Bence Radiant falan değil. Kötü bir concealer değil. O kadar ünlü olacak bir concealer da değil ve Radiant <laughs> bence değil. Charlotte Tilbury'nin bu aşırı meşhur olan Pillow Talk serisi. Bu kadar paraya gerek yok. Bir sürü aynı renkte gayet güzel dudak kalemi var. İkincisi de bu müthiş meşhur olan Pillow Talk ruju ki çok da kullanmamışım yani. <laughs> Her ten rengine uyan birçok ruj var. Bence e, Pillow Talk yerine MAC'in Kinda Sexy'yi almak çok daha mantıklı. Fiyatı yarı fiyatına. Tarte'ın bu lip plump'ları da aşırı ünlü oldu. Kötü değil ama mesela ben en koyu rengini aldım ve yani hiç renk vermiyor ve bir plump etkisinde hissedemedim. Benim dudaklarım kalın. Sadece yapması gereken şey sabah kalktığınızda böyle hafif bir dolgun olur ya suratınızda, dudağınızda. Onu bekledim yani ama asla öyle bir şey vermedi. Sadece böyle mentollü o hissiyatı veriyor. Bence parasını hak etmiyor. Çok daha iyileri var. Too Faced'in bu Better Than Sex, değil mi? Maskarası. <laughs> En azından bunda kabı o kadar güzel ki lüks hissiyatını alıyorsunuz ama parasına değer mi? Bu paraya Yves Saint Laurent bence alınabilir. Milk'in bu kaş maskarası aşırı hızlı bitiyor. Asla sabitlemiyor ve bence gün içinde de çıkıyor sanki rengi ve çok hızlı bir şekilde kurudu. Parasına değmez. Aynı paraya Anastasia Beverly Hills çok daha mantıklı. Yine Nars'la devam edelim. En azından bunu bitirmişim. <laughs> Nars'ın bu kalem rujları güzel kesinlikle. Laf yok. Böyle dudağınızda yokmuş gibi bir hissiyatı var. O açıdan çok iyi ama aşırı hızlı bitiyor. Charlotte Tilbury'nin yine bu Pillow Talk serisinden kolajenli, yine dudakları dolgunlaştıran bir gloss'u. Fırçasına gloss hiç gelmiyor ve sürmesi gerçekten inanılmaz zor. Ve hiçbir dolgunlaştırıcı etkisi de yok. Rengi de çok yok. Yine mentollü ama bir işe yaramıyor yani mentolü. Gereksiz para. Bu sefer de influencing değil de-influencing yapayım dedim. Sizce nasıl oldu? Devamı gelsin mi? Sizin kullanıp da beğenmediğiniz, parasını hak etmeyen ürünler varsa aşağıya yorum olarak bekliyorum. Bir de bunun diğer versiyonunu yapalım mı? Parasını kesinlikle hak edenler.